Yolda çöpün kenarında yemek yiyen bir arkadaşımızı gördüm. Biraz içim burkuldu. Şimdi ben ona yardım etmeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar ama hani olduğu kadar. Şimdi markete gidip bir şeyler alıp ona vermeye çalışacağım. İsterse tabii ki. İstemezse de yapacak bir şeyimiz yok. Markete gidelim, bir şeyler alalım şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Marketten biraz alışveriş yaptık ama dediğim gibi hani yani elimizden geldiği kadar bunu yapmaya çalıştık. Çünkü etrafta büfe tarzı bir yer yok. Sadece gördüğünüz gibi marketler var. Oradan biraz alışveriş yaptım. Şimdi götürüp kendisine vereceğim. Biraz içim burkuldu. Bakalım kabul edecek mi? Onu da bekliyoruz tabii ki.
Vur.
Ben sana şunları vereyim. Sen bunları ye. Bırak abi onları. Bırak bırak cidden. Ben senin için çok daha alışveriş yaptım. Meyve suyu var. Burada ceviz ekmeğim var, kekim var. Bunları ye. Onları bırak, tamam mı abi? Tamam. Tamam al o zaman bunları, tamam. Ama bak ilk önce bunları ye. Tamam. İlk önce bunları ye. Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine. Göster bana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi verdim ve şu an hakikaten elim de titriyor. Gururum da hakikaten çok kırıldı. Yani kendisi hırsızlık da yapmam diyor. Ama diyor gelip ben buradan çöpten yemek toplayıp kendim yerim diyor. Yani bıraktığı şeyler zaten küflüydü. Kendim zor bıraktırdım burada. Yani Allah yardımcımız olsun diyelim herkesin. Gördüğünüz gibi çocuk gerçekten bırak onları dedim, hayır bırakmam dedi. Yerdeki küflü ekmekleri yiyordu. Ve eline aldığım şeyleri verdim. Hakkı helal, yani hakkım helal olsun ona. Kendisi şu anda gitti. Yani diyecek bir şeyimiz yok. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın şu anda.